Sevgili arkadaşlar, Arap sabunu adı küçültücü değil, aksine tarihi bir saygının ve ustalığın sembolüdür. Kökenini Arap coğrafyasındaki büyük sabunculuk geleneğinden alır. Osmanlı'da ve Avrupa'da değer görmüştür. Bugün hala doğallığın ve temizlikte güvenin simgesidir. Dolayısıyla bu ifadeyi kullanırken aklımızda şu olmalı: biz aslında bir kültürü, bir tarihi ve bir ustalık geleneğini onore ediyoruz. Bunlar naçizane benim yaptığım Arap sabunları. Bu jel fazında olan, bu da buna uygun miktarda su ilave ederek kullandığım, elde ettiğim sıvı Arap sabunu. Yani temizlikte, genel temizlikten, yani kişisel temizliğe kadar her alanda kullanılan doğal, çevreci ve kimyasal deterjan içermeyen gayet şık bir ürün. İşte jel sabun da denebilir, mayi sabun da denebilir. Yani bu şekilde isimlendirmeler de var ama az önceki gerekçelerle Arap sabunu denmesinde de hiçbir sakınca yok.